İnsanlığın ulaşım serüveni, tekerleğin icadından bugüne kadar uzanan uzun bir yolculuk. Arabalar, gemiler, uçaklar ve helikopterler. Bu araçlar bize uzak mesafeleri yakın etme imkanı sunarken beraberinde büyük riskleri de getiriyor. Peki bu araçların neden olduğu kazalar ve ölüm oranları hakkında neler biliyoruz? Arabalar günlük yaşamımızın vazgeçilmez bir parçası. Ancak her yıl milyonlarca insan trafik kazaları yüzünden hayatını kaybediyor ya da yaralanıyor. 2023 yılı verilerine göre dünya genelinde trafik kazaları sonucu yaklaşık 1 milyon 350 bin insan hayatını kaybetti. Bu korkutucu istatistik trafik kazalarını dünya genelinde en yaygın ölüm nedenlerinden biri haline getiriyor. Her 100 bin kişi başına yaklaşık 10 kişi trafik kazalarına karışmaktadır. Bu trafik kazalarına karışan kişilerin yaklaşık %0,9'u ölümle sonuçlanmaktadır. Alkollü araç kullanma, hız sınırlarının aşılması, dikkatsizlik ve yorgunluk en yaygın sebepler arasında. Bununla birlikte alınan güvenlik önlemleri de her geçen gün artıyor. Hava yastıkları, ABS fren sistemleri, otomatik acil durum frenleri gibi teknolojik gelişmeler kazaların etkilerini azaltmada büyük rol oynuyor. Ancak her şey teknolojiyle bitmiyor. İnsan faktörü trafik güvenliğinde hala en önemli unsur. Deniz taşımacılığı küresel ticaretin bel kemiği. Ancak gemi kazaları da azımsanamayacak kadar yaygın. 2022 yılında dünya genelinde 53 büyük gemi kazası meydana geldi. Bu kazaların neden olduğu can kaybı genellikle geminin büyüklüğüne ve kaza anındaki koşullara bağlı olarak değişiyor. Dünya genelinde büyük gemi kazaları yılda %0,006 oranında gerçekleşmektedir. Gemi kazalarına karışan kişilerin yaklaşık %1'i ölümle sonuçlanmaktadır.
Gemi kazalarının başlıca nedenleri arasında kötü hava koşulları, navigasyon hataları ve teknik arızalar bulunuyor. Modern denizcilik teknolojileri ve sıkı denetimlerle bu kazaların önüne geçilmeye çalışılıyor. Ancak denizlerdeki belirsizlik ve ihmaller kazaların önlenmesini zorlaştırıyor. Uçak ve helikopterler, ulaşımda hız ve konforu bir araya getiren muhteşem icatlar. Ancak hava taşımacılığında yaşanan kazalar genellikle büyük trajedilere yol açıyor. 2023 yılında dünya genelinde yaklaşık 176 uçak kazası yaşandı ve bu kazalarda 458 kişi hayatını kaybetti. Helikopter kazaları ise daha az sıklıkta yaşansa da genellikle ölümcül sonuçlar doğuruyor. Uçak kazaları yılda %0.00001, helikopter kazaları ise %0.0002 oranında gerçekleşmektedir. Uçak kazalarına karışan kişilerin yaklaşık %35'i, helikopter kazalarına karışan kişilerin ise yaklaşık %22'si ölümle sonuçlanmaktadır. Hava taşıtlarının kazalarında en yaygın nedenler arasında pilot hataları, teknik arızalar ve olumsuz hava koşulları bulunuyor. Bununla birlikte uçaklarda ve helikopterlerde uygulanan sıkı güvenlik protokolleri kazaların sayısını ve etkilerini minimize etmekte büyük rol oynuyor. Uçuş öncesi kontroller, pilot eğitimleri ve gelişmiş hava trafik kontrol sistemleri, hava taşımacılığını daha güvenli hale getirmek için atılan adımlardan sadece birkaçı. Araç kazaları genellikle ihmallerin ve dikkatsizliklerin bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Güvenlik önlemleri ve teknolojik gelişmeler kazaların etkilerini azaltmada önemli rol oynasa da kazaların tamamen önlenmesi için insan faktörünün önemi büyük. Araç kullanırken dikkatli olmak, trafik kurallarına uymak ve sorumlu davranmak hayat kurtarabilir. Görüyoruz ki ulaşım araçları hayatımızı kolaylaştırırken bir yandan da büyük riskler taşıyor. Bu riskleri minimize etmek için alınan önlemler kazaların sayısını ve şiddetini azaltmada önemli. Ancak unutulmaması gereken en önemli şey güvenliğin temelde insan faktörüne dayandığıdır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.